Bir tek aşkına isyankar.
Gel uzaklaş. Neredeyiz? Dağdayız.
Neresi burası Yakup?
Burası dağdayız.
Çayırlı Vlog.
Arkadaşlar saat şu an kaç be?
Saat on iki otuz iki.
Saat şu an.
on iki otuz iki saat. Balığa geldik. Av yasağı kalkmış. Ee, burada turna varmış. Bakalım nasıl işler yapacağız. Bacak kadar balık tutma vakti. Evet. Buraya kadar geldik. Arkadaşlar ateşe doymadı. Dünya kadar ateş var. Hava sıcak, illa ateş yakacaklar. Taşıdığı şeye bak.
Bravo, oradan değil lan.
Arabayla odun topluyorlar. Niye balık yok Yakup?
Kanki biz beceremiyoruz bu işi. <laughs> He?
<laughs> Hayır, yapacağız.
Ben arkamı görmüyorum bravo Kadir.
Aga gel.
Tahta güzel, bu tahta güzel mi?
Tahta ne, hangi tahta?
Bir yerdeki.
Tahta mı var yerden bunu?
Niye yok mu?
Yok.
Ben ne gördüm lan orada? Öyle mi?
Arkan.
Geri geri gidiyorum.
Git git. Ne yapıyorsun?
Şimdi doğada kalma bu. Survive bu survive.
Biz niye balık tutamadık?
Bilmiyorsunuz bu işi. Ya da kardeş burada balık yok. <laughs>
Nerede balık var?
Burada yok balık abi. Almamış önemli.
Peki neden bu kadar ateş yakmak istiyorsunuz?
Üşüdüm.
Yalancı, hava çok iyi.
Ben ol...
Balık tutup hepinize kendimi ispatlayacağım.
Ne zaman?
Lanet olsun.
<laughs> Bugün mü?
Evet.
Bugün değil ama elbet bir gün.
Bugün, bugün, bugün.
Bugün.
Şimdi bir çalışmalara başlayacağım.
Sabah, sabah güneşinde.
Sabah güneşine kadar atacağım oltayı.
Saat iki yirmi. üç saatimiz var. üç saate güneş doğar.
üç saat atacağım oltayı. Yarın da spor mu yapmıyorum. Sikerim, kollarım ağrıdı bile.
Zaten.
Bak. Dağıldı mı dağılmaz. Baltamı ver.
Nerede o be?
Baltamı ver.
Baltayı bence orada unuttunuz.
Buralarda bir yerde olması lazım.
Balta nerede biliyor musun?
Kırıldı kırıldı.
Kırdım Kadir'im.
Vallahi başarısız adam değilsin sen be. Ben kıramazdım.
Hemen atıyoruz.
Hemen hemen.
Nereye atsam? Şunu şöyle şuraya biraz çekeyim. Bence şuraya çok güzel atar.
Of, çok iyi oldu.
Şuraya bak hadi. Koca ağaç amına koyayım.
<laughs> Siz bunu mu getirdiniz? <laughs> Ne yapacaksınız bunu?
Bak bunu iki dakika bu değil mi?
<laughs> Bıdı.
Bu dikenli mi oldu?
Hadi Yakup, diken gülme.
Şimdi amaç küçükten büyüğe.
Evet.
Bak.
Hemen bir ders.
Tık.
Tek hamle mi?
Tık. Aa diken battı. Ananı sikim, buna da elime diken battı. Şurada bir şey var mı Kadir'im?
Kendi dikenli bırak.
Yok.
Şurada mı? Nerede tam olarak?
Bilmiyorum, gözükmüyor.
Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Evet Makta.
Benim dedem
Beğenmedi, beğenmedi.
gösterişini beğenmedi. Bunları koymuş üst üste amına koyayım. Nasıl kıracağız?
Ben üste koymadım ki direkt böyle sürdüm, görmedim ben amına koyayım.
Şuraya koysam. Böyle olmadı mı keser?
<laughs> Onu gene sen kır, benim adım Kadir değil. Haydi, haydi, haydi.
Yani şöyle yaptım kırılacak da.
Ha, bir de öyle sayılmaz. Bak hareketlere bak. Vuracak kafasına baltayı. Evet arkadaşlar, sabah beş otuz. Affedersiniz, bir yarrağımı tutamadık.
Ay. Çok uykum var.
Yakup'un uykusu gelmiş.
Ama tutacağız.
İnşallah, inşallah bir dahaki sefere inşallah. Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. Ee, geçen sefer elimiz boş döndük. Ama bu sefer inançlıyız. Kesinlikle tutacağız. Ve tutmak için İstanbul'a geldik. Bu sefer de denizde deneyeceğiz. Beykoz sosyal tesisleri şimdiki rotamız. Yanımda Yakup arkadaşım var.
Merhaba.
Yakup arkadaşım bu sefer çok gerçekten inançlı.
Palamut yakalayacağız bugün.
Yeni e, şeylerimiz var. Aletlerimiz var. Onlarla deneyeceğiz. Palamut avına çıkıyoruz. Dedim ki onu alma yanına.
Benden önce, benden önce.
Küçük bir şans daha istiyorum. Şimdi köprüye kadar geldik. Ee, aslında yolumuz çok yakında, otuz iki kilometreydi. Ancak e, konum bize şey gösterdi böyle. Daha kısa süren bir yol var diye tıkladık, bir baktık elli dokuz kilometre oldu.
seksen dokuz oldu.
seksen dokuz oldu. Ama girmiş bulunduk, yapacak bir şey yok. Şu an köprüdeyiz. Manzaramız şu şekilde. Biz de e, şurada parmağımı göstereyim. Şu taraflara gideceğiz. Beykoz tarafında tutacağız balığımızı. Her şey bu kadar.
Biz bir kere bu yolla, bu davaya baş koyduk.
Başka.
Yılmak yok. Bugün tutamazsak sadece bugün tutamadık. Asla balık tutamayacağız anlamına gelmez.
Riva Kavacık Beykoz sapağına sapıyoruz.
Geleceğiz.
yirmi dakikaya oradayız.
Bekleyin bizi palamutlar. Evet, balığa geleli yaklaşık bir saat oldu.
Bu çok
<laughs> Tabii ki de bir şey tutamadık. Yakup jigini kopardı. Şimdi çapa...
ısırdılar be. Lifer ısırdı çik.
<laughs>
İpten ısırdı ya. Oğlum çok ince değil mi?
Şimdi çok ince ya, çok adi ip kullanmışlar. Seri üretim gibi bir şey diye.
Bunu koptuğum gibi kopacak.
Ne kopmasın.
Anası ki.
Ya bu arada o kopmaz. İçindeki kurşun çıkıyor sadece. Neyse şimdi çaparı bağlamaya çalışıyor Yakup. İnşallah becerebilecek. Ben de çaparı taktım. Benim jigim yoktu. Zaten burada da jig galiba iş yapmıyor. Yosundan başka bir şey tutamıyoruz. En azından güzel İstanbul Boğazımız temizleniyor yosunlardan. Bir faydamız var. Gerçekten güzel bir şey ya. Abi yanımızdaki insanlar kova kova dönüyor. Yanımızdaki insanlar kova kova balık tutuyor. Biz yine hiçbir şey tutamıyoruz. <laughs> Bence bizde sorun var. Yakup, bizde mi sorun var be?
Balık yok be.
<laughs> Ya oğlum kova kova tutuyor millet amına koyayım.
Kimse tutamıyor baksana. Onlar ileride tutuyor.
<laughs>
Baksana herkes atıyor.
Yakup çok sinirlendi. <laughs> Çünkü <laughs> iki tane kurşun piç etti, bir jig piç etti.
sekiz tane hamsi aynı anda tutacak.
<laughs> Faydası, faydası yok, zararı var.
Çapari.
<laughs>
Karnımız da acıktı.
Abi herkes tutuyor, biz mi tutamadık? Amına koyacağım.
Ama bu özel çapari uğurlu.
Abi özel çapare. Bakayım. Aa bak benimkinin de misinası bunun gibi kalın.
Uğurlu bu.
Evet.
Bununla daha önceden uskumru yakaladım sekiz tane. Tek seferde.
<laughs>
O çaparıyı o yüzden kullanmak istedim.
Palamut çaparısı taktı ona. <laughs> Irsız uskumru. İkili. Irsız uskumru aynen.
Hırsız ikili.
Ne olmuş be Yakup'um?
Kadir'im olay uzağa atmak.
He.
yüz yüz yirmi beşlik.
yüz yirmi beşlik. Ama biz yetmiş beş bende max.
Bende yüzlük var.
İyi yapmışsın.
Diyor ki dibe oturacak ya diyor.
Hı.
Çek yavaş yavaş.
Yavaş yavaş çek. Ha, getireceksin onu diyor.
Ama uzağa aç. Aha.
Anladım.
Olay bu. Hadi başlıyoruz.
Yakup.
Şöyle
İyisin. <laughs>
Kurşuna yakla, kurşuna.
Abi onu yakalamaya çalışıyorum şu an. Yakaladım.
Sen bu işi çözdün ha.
Benim de kaç tane var?
Abi sen de full.
üç altı yedi. Seninkinde
Full full.
Yok.
Bakalım çekecek mi? Sarıyor.
sarıyor. Sar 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 sar.
Ne kadar dakikası var şu an?
Kanki gelmedi.
Gelmedi mi? <laughs> Boş. Evet arkadaş. Tuttuk balıklarımızı.
Tuttuk tuttuk.
Bir kilo, bir kilo iki yüz gram var. Şöyle göstereyim. Belki daha fazla vardır.
Vallahi billahi hiçbir yerden almadık. Kendimiz tuttuk. <laughs>